<laughs> Bundan bahsediyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda Malphite oynuyoruz. Herkese tek atan bir Malphite yapmaya çalışacağım. Umarım yapabiliriz. Karşı takım da öyle çok tank değil. En fazla Darius var. Gerisine tek atarız zaten. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, Katarina'nın çok iyi olduğuna dair info geldi. Ama bizden kaçar mı? Tabii ki kaçmaz. Yani Malphite'ın orman dönmesi çok iyi değil ama takım savaşlarında Yasuo ile Malphite Yasuo kombosu yapacağız. Prem de değil aslında ama <laughs> Yasuo'yu görünce Malphite olasım geldi. Başka da AP yok zaten benden başka takımda. 6'ya kadar ormanı döneriz. Çok free olursa gank de bakabilirim ama çok free olması lazım. Yoksa çarımız 6'ya kadar çok güçlü değil. Bakalım Karma buraya doğru gelirse. Bunu oynayalım madem. Karma sıçra attı, kaçtı. Oynarım oynarım oynarım, devam et. Tamam. Devamına gerek yok. Kaçamıyoruz. Burası mahvetti bizi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<laughs> Evet, burası <laughs> bize yaramadı pek. Katarina gelip bütün killleri topladı. Hadi lan oynayalım. Hadi oynadık. Gayet güzel. 6 olmadan bir kill aldırdık en azından. Biz alamadık ama olsun. Şimdi bir ayakkabı, bir kara mühür, bir de bunu aldık mı şu an gayet iyiyiz. Gidip redimizi alalım. Oradan 6 level oluruz. Mid'e de bakabiliriz. Solo'ya bakmayız. Full can ikisi de. Katarina aşağı tarafı yine parçaladı. Evet, daha bir gank attık ve
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak. Ah kafama.
<laughs> takım aşırı intliyor. Oynanmaz. Şöyle bir mid'e bakabiliriz.
Seni ben alayım. Seni de alacağım. Bekle. Bana doğru, bana doğru. Sıçrattı. Sıfır vurdu. Çok güzel. Direkt sıfır vurdu yani. Burada bir free gördüm. Hemen gidelim. Hemen. Free'miz nereye gitmiş? Hop. Bam. Alayım ben seni. Şöyle bir ejdere doğru bakınalım.
Merhabalar.
Ejderi alamadık. Adama çarpı attık geri zekalı gibi. Ama kill aldık. Güzel oldu. Üzerinde shutdown vardı. <laughs> Ama biraz daha iyi olabilirdi <laughs> burası çarpı ejder atsaydık. Al. Sen hak ettin gank'i. Ya.
Bana para ver.
<laughs> Ya iyi denedik, iyi denedik ama güzel refleks verdi. Helal olsun çocuğa. Geliyorum kral. Kankam. Kanka beni satma ya. Yani Darius içimizden geçti burada. Oynarız. Güzel. Ultimiz olduğu sürece gayet güçlüyüz. Geliyorum. Geliyorum, ona ultiyi basacağım, kafasına vuracağım, keseceğim onu, bekle. <laughs> Seni bekliyordum. Ya niye kesemeyeceğimizi düşündün ki? <laughs> Klavyeye yumruk atıyor şu anda. Geliyorum. Geliyorum, onu da oynarız. Bekle şimdi. O da güzel. Daha neler yapacağım Katarina. Hareket bile edemeyeceksin kral. Geliyorum o tarafa. Geliyorum o tarafa. Geliyorum geliyorum, buraya oynayalım, buraya. Gel.
<laughs> Heh, olmadı. E attı ona. <laughs> Güzel. Bizi kesmek için her şeyini atıyor. Şu kuleye vurmaya çalışsınlar. Ben de onlara ulti atayım. En iyisi öyle yapalım. Bekle. Geliyorum. <laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Gayet güzeldi. Oo, çok vurdu lan. Vallahi çok vurdu. <laughs> Benden bile çok vurdu. Gel bu tarafa doğru Yasuo. Şimdi şov başlayacak. Çok hızlı yaptı. <laughs> Yine ne kadarını affetmem. Bayılır. Bunlar...
Abicim beni bir bırak!
<laughs> İşte bugün bundan bahsediyorum. <laughs> Çık oğlum çık.
Tam kafadan.
6 saniye. Oynadık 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 oynadık. Seni alayım ben. <laughs> Seni alayım ben. Aa, çok iyi oynadı. Güzel oynadı. Katarina düştü ama oyundan. Her gördüğümüzde tekledik, çocuk oyundan düştü. Devam eder sonunda teklerim geldi. <laughs> Yat şimdi. Ha. Benim neden yavaşladım? O da başka bir soru.
Ben olmayınca kata nasıl oynuyor? Geliyorum birazdan içinden geçeceğiz onların. Geliyorum. He, öyleyse keser. <laughs> Güzeldi. Karmayı yok etti de. Sağlık olsun, eğlendiğim bir maçtı. Sadece her zaman kazanmıyoruz ya. Bu sefer de eğlencesini atalım. Buraya kadar izlediysen video hoşuna gitmiştir kanka. Abone olursan çok sevinirim.
Denizde kal, ben de mermi.
Yok edildi. Bozgun.